Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 9 Mayıs haftasında Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar beraberiz. Artık videolarımızda şöyle bir şey yapacağız. Haftalık video yorumlarımızı tarot kartlarıyla, aylık olarak da gökyüzünde neler oluyor özel bir videoyla sizlerle beraber olacağım. 22 Mayıs Pazar akşamında bir tarot eğitimim başlıyor. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda hayatınızda belli çözümler, belli hayatınızda gerekli olan koşullarını yerine getirmek için bir şeyleri kurban etmeniz gerekiyor. Ki bu kurban ediş sizde sürekli kangrene dönüşmüş, içinizi çürüten, sizi ileriye gitmenizi engelleyen konular olacak. Başka türlü bu işin altından kalkamayacağınızı anladığınız bir sürece girecek gibi duruyorsunuz. Bir yandan istemiyorsunuz onu hayatınızda tutmak. Hani işiniz olur, aile olabilir, sevgiliniz olabilir. Hani kendi içinizde duygusal bir bağımlılığınızın olduğu, hani alkol bile olabilir bu, bağımlılığınızın olduğu ama size zarar veren bir şeyleri artık kurban etmeniz gerektiğini, artık öldürmeniz gerektiğini, zorlanacağınızı, bu işin altından nasıl kalkacağınızı bilmediğiniz bir süreci yaşayabilirsiniz. Ama bir şeyleri öldürmekle, bir seçim yapmakla mecbur bırakıldığınız bir süreci yaşayacaksınız. Ama bu yaşayacağınız şey gerçekten sizi daha iyiye, daha güzele, sizin için mutluluğa, sizin için zenginliğe, sizin için duygusal bağımlılıktan kurtulup artık özgür bir ruh haline dönüştürecek önemli bir etki yaratacakmış, haberiniz olsun. Yani bu hafta alacağınız, evet, bir yandan kötü bir karar, bırakılması gereken bir bağımlılık var. Ama öteki taraftan da o bağımlılığın ardından gelecek olan bir mutluluk var. Bunun hangisinin sizin için önemli olduğunun kararını ancak siz verebilirsiniz. Hani özgür irade, külli irade dediğimiz şey aslında bu. Bunu gerçekleştirdiğiniz anda o zaman sizin için daha hayırlı, daha iyi bir şeyin peşinde koşturuş başlayacak arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ve yalnızlara baktığımızda evet, çok büyük çıkmazlarınız var. Bir aşkla ilgili neler olabileceğini, neler yaşayabileceğinizi, ondan sonra karşınıza çıkacak bir insan varsa Bu hafta evet gerçekten çok zorlanacağınızı söylüyor. Eğer bir flört durumunuz varsa hani ilişki var ya da yok, kesinlikle doğru bir ilişki olmadığını ve o insanla konuşmanın pişmanlığını kısa sürede fark edeceksiniz gibi duruyor. Ama bu hafta bir insan varsa, çıkarsa bu insanın size çok hayır getirmeyeceğini gösteriyor kartlar ve aklınızla vereceğiniz bir kararın sizin için daha hayırlı olabileceğini söylüyor. Duygularınıza yenilmeden, tecrübelerinize, deneyimlerinize güvenerek, aklınızı kullanarak o ilişki daha başlamadan bence bitirmek sizin için daha hayırlı olacak gibi de duruyor. Bana kızabilirsiniz ama kartlara baktığımız zaman zaten hani pazartesi, salı ya da geçmiş haftadan gelen böyle bir yeni bir filizlenme varsa içinizdeki enerjiyi dinlediğiniz zaman o kişinin sizin için doğru olmadığını zaten anlayacaksınız. Hani eğer anlamazsanız da zaten kısa sürede kartlara göre evet yani <laughs> hayat size anlatacak diyebilirim. O yüzden son kartımız kıyamet kartı. Yani ciddi bir sıkıntı, ciddi bir üzüntü, bir hüzün enerjisinin varlığını gösteriyor. O nedenle benim size tavsiyem lütfen bitirilmesi gereken şeyi bitirin, önünüze de aslan gibi bakın derim. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, günaha çağrı, aldatma, aldatılma, arkadan iş çevirme, saman altından su yürütme gibi durumların keşfedileceği ve özellikle burada hani zaten umutsuz olduğunuz, zaten Babil Kulesi gibi asla bitmez, asla ölmez dediğiniz bir şeyin öldüğünü keşfedeceğiniz bir haftanın içerisine gireceksiniz. Tabii bu birebir hani yakalama değil şüphelenme durumları daha ön planda olacak. Fakat zamana bırakacaksınız ve bir kadından bu konuda destek alacaksınız. Ve bir anda her şey gün yüzüne çıkacak gibi de duruyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Buradaki günaha çağrı ve başlatma kartının yan yana gelişi, evet bir şeyleri arzu ve tutkunun artık kaybolduğunu, artık bir değişim geçirdiğini, artık hani başka etkilerin daha önemli olduğunu gösteren ve bunu da hani farkındalık olarak size yansıtacak olan bir durumu gösteriyor. Zaten bir süredir, yaklaşık bir 3-4 haftadır eğer içinizde bir şüphe varsa, şu şunu yapıyor, bu bunu yapıyor gibi bazı durumlarla karşı karşıya kaldıysanız zaten kusura bakmayın hani burada tıkır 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 size içgüdüleriniz, sezgileriniz, bu ilişkideki eksiğin, bu ilişkideki olumsuz blokajın ne olduğunu size söylüyormuş. Siz buna inanmak istemiyormuşsunuz. Ve bu hafta çarşamba ya da perşembe günü zaten bu da birazcık daha güçlenecek, ön plana çıkacak gibi duruyor. Bilginiz olsun.
Ve iş, para, kariyere baktığımızda çok şanslı olduğunuz bir sürece gireceksiniz bu hafta. Evet, pazartesiye bir yalnızlaşma noktanız var ama bir seçim yapıp artık hani umudunuz kalmadı, ben şunu şöyle yapmayayım, bunu böyle yapmayayım derken bir anda sizin için daha iyiye gidebilecek, sizi daha huzurlu, daha duygusal olarak tatmin olduğunuz bir ortama sürükleyecek güzel bir haftanın içerisinde olacaksınız. Daha huzurlu çalışacaksınız. Bir pazartesi günü sıkıntılı, bayağı böyle bir hani ayakları geri geri işe gitmek dediğimiz bir şey vardır ya, öyle bir modunuz var. Ama onun dışında parayla ilgili, işle ilgili, kariyerle ilgili güzel, stabil, keyifli bir haftanın içerisinde yer alacaksınız. Ama önümüzdeki haftaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü pazar başlangıcı biraz yine sıkıntılı. Hani pazartesi sendromlarını bu dönemde çok fazla yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Buna birazcık dikkat edin. Ticaretle uğraşan arkadaşlar, özellikle çarşamba günü iki firma, mesela büyük bir iş yapıyorsunuz, anlaşma yapacaksınız, iki firma arasında kaldınız. Evet, burada yapmanız gereken şey verdiğiniz karar, hani A firmasıyla çalışayım diye karar verdiyseniz bu değişebilir çarşamba alacağınız karara göre. Ama önemli bir anlaşma ise bu gerçekten kaderinizi etkileyecek bir anlaşmaysa bence çarşamba günü değil de cuma günü duygusal olarak kendinizi güvende hissettiğiniz firmayla çalışmanız ya da böyle bir işin peşinde koşturmanız sizin için daha hayırlı, daha iyi olacakmış. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Aile ve dostlarla olan ilişkilerinizde evet bayağı ciddi sıkıntılarınız olan insanlar, özellikle kadınlarla ilgili, hani ailenizde ya da çok yakın arkadaşlarınızda kadınlarla ciddi bir problem yaşıyorsanız, evet yaş olarak sizden büyük bir insandan destek alarak Cuma'dan sonra bu işler çözülecek. Hakikaten o küslük gün yüzünden yok olabilir. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Bu küslük yok olabilir. Efendime söyleyeyim, artık en azından o nefret duygusu ya da içinizde biriktirdiğiniz karşılıklı olarak ortaya döküp, eteğindeki taşları ortaya dökmek deriz ya, bir ortaya döküp rahatlama, ondan sonra birbiriyle empati kurarak, iletişim kurarak daha güçlü, daha iyi bir pozisyona da gelebilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Evet, sağlık anlamında iyi bir dönemdesiniz. Herhangi bir sıkıntınız yok. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Evet, tekrar söylüyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.